Herkese merhaba. Alp Soba Sanayi'den çift fırınlı yatay döküm kuzine soba, şömine soba tanıtımına hoş geldiniz. Hemen ölçüleriyle başlayalım. Sobamızın üst tablasının derinliği yaklaşık 47 santime 98 santim gibi gelir. Yerden yüksekliği de yaklaşık 74 santim gibi gelir. İki tarafında ateşi izleyebilmeniz için özel seramik cam bulunmaktadır. Isıya karşı dayanıklıdır. Genişliği 33, yüksekliği 26 santim. Ön camında genişliği 33, yüksekliği aynı şekilde 26-27 santim gelir. İç haznesinin ölçülerine şöyle bakacak olsak gayet geniş bir ateş, odun koyma, odun kömür koyma haznesi var. 40 santime şöyle genişliğinde buradan bakacak olursak 42-43 santim gelir. Yüksekliği de zaten bayağı var, aşağı yukarı bir 45 santim. İçinde hem odun hem kömür yakabilirsiniz. Şöyle kül silkeleme ve kül boşaltma tertibatı var. Yani hem şöyle çekip külü tamamen boşaltabilirsiniz. Böyle de silkelemesi vardır aynı şekilde. Alt kısmı küllük. Şöyle küllük çekmecesini alıp boşaltmak için. Ön camın islenmesini azaltmak için üstte ve altta iki tane hava perdesi sistemi bulunmaktadır. Şöyle açması kapaması gayet basit, kolay. Üst taraf pişirme fırını. Pişirme fırınının ölçüleri de derinliği yaklaşık 40 santim gelir. Genişliği 40 santim. Yerden yüksekliği de 20 santim gibi gelir. Yanında sobanın 2 adet 34-35 santim çapında tepsi ve içinin telini göndermekteyiz. Sobayla birlikte gelir. Şöyle alt eskilerin mayalama dediği dinlendirme fırını aynı şekilde 40 santime 40 santim gelir. Bunun da yüksekliği 15-16 santim. Yine orada da bir tane tepsi mevcut. Üst tarafında şöyle tencerenizi, çaydanlığınızı, güğümünüzü koymak için 3 katmanlı kapak sistemi var. Bir bu tarafta, buradaki de 2 katmanlı sistemi var böyle. Sobayı sipariş etmek için aşağıda vereceğimiz adreslerden, telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargolama yapıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.